Merhaba arkadaşlar. Bugün Twitter'da vesaire çok sık sorulan, kimi arkadaş iyi niyetle soruyor, kimisi kötü niyetle bildiği halde soruyor. Oylar bölünüyor mu bu seçimde? Veya başka adayların girmesinin bir avantaj ya da dezavantajı var mı? Ya da kimler için dezavantajı, kimler için avantajı var? Son derece tarafsız bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama merak edenler olursa videonun sonunda da ben fikirlerimi beyan edeceğim zaten. Şimdi adaylarımız Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan, Muharrem İnce ve diğer adaylar diye sınıflandırdım. Tamamen kafama göre verdim oyları. Başka senaryolar istiyorsanız bunları yorumlarda veya başka videolarda yine inceleyebiliriz. Birkaç senaryo oluşturdum. Bakalım. Şimdi gönül ister ki herkes %20, %20, %20 alsın arkadaşlar. Ama böyle bir şey hani mümkün olmayacak biliyoruz. Nasıl senaryolar olabilir? Onları böyle bir pasta grafiğiyle gösterdim size. Şimdi mesela öncelikle şunu söyleyelim. Oyların bölünmesi ne demek? Bu seçimde oyların bölünmesinin bir anlamı var mı? Şuradan bakayım, işaretçilerimi seçebiliyor muyum? Evet, kalemim var, lazerim var. Güzel. Şimdi arkadaşlar oyların bölünmesi için şöyle bir senaryo olması lazım. Mesela eski seçimlerde ya da bu milletvekili veya işte parti seçimlerinde şöyle bir olay olabiliyor. Mesela Recep Tayyip Erdoğan %40 aldı. Tamam mı? Kılıçdaroğlu %30 aldı. Muharrem İnce de %20 aldı diyelim. Şimdi bu konuda ne olmuş oluyor? Eğer ki bu seçimde oyların bölünmesi gibi bir olay olsaydı veya yüksek alan kazanır gibi bir olay olsaydı, tek turlu bir seçim olsaydı bundan bahsedebilirdik. Ama bu seçim tek turlu bir seçim değil. Şimdi böyle bir durum olsaydı, tek turlu bir seçim olsaydı Recep Tayyip Erdoğan kazanmış olacaktı arkadaşlar. Niye? En fazla oyu Recep Tayyip Erdoğan almış olacaktı. Fakat bu tek turlu bir seçim değil. Yani şimdi mesela örnek veriyorum Muharrem İnce'yi. Tamamen şu anda Muharrem İnce konuşulduğu için Muharrem İnce'ye örnek veriyorum arkadaşlar. Hani Sinan Oğan için de aynısını diyebilirsiniz. Başka adaylar için de. Hani Muharrem İnce girmeseydi de işte hani arkadaşlar şunu diyor. Muharrem İnce girmesin. Bu oyunu Kılıçdaroğlu'na versin. Kılıçdaroğlu'nun oyu %50 olsun. Böylece Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'ı yensin. Tamam, başka korkularınız var. İkinci tura kalmasını istiyorsunuz. Bunu bilerek söyleyenler de var. Oraya da geleceğim arkadaşlar. Oraya da geleceğim. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Şu anda şeyden korkmamıza gerek yok. Bu senaryodan korkmamıza gerek yok. Çünkü eğer ki Recep Tayyip Erdoğan %40 oy alırsa, %40 oy alırsa zaten ikinci tura kalıyor seçim. Yani herhangi bir aday %50'yi geçemezse ikinci tura kalıyor. %50'yi geçerse de zaten karşısında kim olursa olsun ilk turda bitiyor. Şimdi bakalım, incelemeye devam edelim. Bu arada şundan da bahsedelim. Kemal Kılıçdaroğlu tek başına muhalefet olabilirse iki tane senaryo var değil mi? Hani bazı arkadaşlar istiyor ya, diğer başka adayların hiçbiri katılmasın. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan yarışsın. Bu durumda ne olur? Kemal Kılıçdaroğlu azalıp Recep Tayyip Erdoğan çok alırsa Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Kemal Kılıçdaroğlu çok, Recep Tayyip Erdoğan azalırsa değil mi? Kılıçdaroğlu kazanır. İki tane senaryomuz var.
Ama şu an durum böyle değil. Ve ben kendim kişisel olarak o iki kişinin girmesinden yana da değilim. Nedenini de söyleyeceğim. Şimdi Muharrem İnce veya başkaları seçime girerse bir zararı olur mu? Oylar bölünür mü? Olası senaryolar ne? Şimdi şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan veya en yüksek oyu alan kimse. Ben burada örnek olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı veriyorum. Siz isterseniz Sinan Oğan'ı verin, isterseniz Muharrem İnce. Yani en yüksek oy alan kişi %50'yi geçerse, tamam mı? En yüksek oy alan kişi %50'yi geçerse bu şu demek. Bu %50'yi geçen kişi kazandı demek arkadaşlar. Yani bunun karşısında Kemal Kılıçdaroğlu da olsa, Muharrem İnce de olsa, tek başlarına da olsalar, 100 kişi birlikte de olsa %50'yi geçen kişi kazanıyor. Adam kazandı oluyor. Tamam mı? Bu konuda anlaştık değil mi? Şimdi gelelim seçim ikinci tura hangi şekilde kalabiliyor? Hangi senaryolarda kalabiliyor? Recep Tayyip Erdoğan %40 alır. Tamam mı? Yani ya da en yüksek alan kişi %50'yi geçemezse, tamam mı? Kemal Kılıçdaroğlu %30 aldı diyelim ki. Muharrem İnce %15 aldı. Bu durumda seçim ikinciye kalıyor. Niye? En yüksek oy alan kişi %50'yi geçemediği için ikinci seçime kalıyor. Bu durumda da ne olacak? İkinci senaryo için, şu an şurada çizdiğim şu ikinci senaryo için konuşuyorum arkadaşlar. Bu duruma baktığınız zaman Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu yarışmaya girecek. Tekrar ikinci turda yarışacaklar. Şu üçüncü çizdiğim senaryoya baktığımız zaman da Muharrem İnce'nin daha fazla oy aldığı bir senaryo. Bu gerçekleşir gerçekleşmez. Ben buna girmiyorum şu anda. O zaman da Muharrem İnce ile Recep Tayyip Erdoğan yarışmış olacak. Şimdi bazı arkadaşlar iyi niyetle diyorlar ki abi hiç ikinci tura kalmasın. Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklesin. Kemal Kılıçdaroğlu desteklenince hani bunların oyları toplamı zaten Kılıçdaroğlu'nu geçiyor ve 35 ile 15'in toplamı 50 ediyor ya arkadaşlar. Bunlar ikisi bir arada götürsünler. İlk turda biz bu işi bitirelim. İkinci tura kalırsa çeşitli şeyler olabilir. Bombalar patlayabilir vesaire. Buna şimdi geleceğim ama bence bu çok mantıklı bir şey değil. Tekrar söylüyorum. Nedenine geleceğim. Şimdi bunu da anladık. Geçelim. Şimdi ikinci turda olası senaryolar. Diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. İkinci tura geçmeye hak kazandı. Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Muharrem İnce diyor ki zaten ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu ikinci turda destekleyeceğim. Hatta şunu dedi adam. Recep Tayyip Erdoğan'ın dedi karşısında kim varsa ben bunu ikinci turda destekleyeceğim dedi. Benim gönlüm Kılıçdaroğlu'yla İnce'nin ikinci tura kalması. Recep Tayyip Erdoğan'ın %10 alması. Ha, bu gerçekleşmeyecek muhtemelen. Ben bunun farkındayım. Ama sonuçta bu bir demokratik seçim. Dolayısıyla isteyen kişinin girmeye hakkı olmalı diye düşünüyorum. İkinci turda destekleyecek. Yani diyelim ki bir önceki slaytımıza dönüyoruz. Diyelim ki Kılıçdaroğlu 35 aldı. Muharrem İnce %15 aldı. Oyları bölüyorsun cart curt falan diye bağıracak herkes. Gerek yok. Zaten ikinci turda bu adam destekleyecek sizi. Şimdi diyelim ki niye ısrarla Muharrem İnce'nin çekilmesini destekliyor, istiyorlar? Niye çekilsin bu adam? Niye çekilsin bu adam? Diyorlar ki abi sen çekil, biz ilk turda bu işi bitirelim. Tamam da kardeşim siz burada şunu varsayıyorsunuz değil mi?
Siz burada diyorsunuz ki, tekrar kalemimi alayım. Muharrem İnce'nin bütün oyu Kemal Kılıçdaroğlu'na akacak diye düşünüyorsunuz. Böylece Kemal Kılıçdaroğlu %50 veya %50'yi geçecek. Muharrem İnce'nin bütün oyu Kemal Kılıçdaroğlu'na akacak. İyi de güzel kardeşim, bu kesin mi? Muharrem İnce'nin oyunun yarısı Recep Tayyip Erdoğan'a akarsa ne olacak? Bu durumda yüzde olarak Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nu geçip %50'yi de geçmiş olmayacak mı? Olacak. Yani siz şu anda diyorsunuz ki, kapatıyorsunuz böyle gözleri arkadaşlar. Diyorsunuz ki ya zaten Muharrem İnce'nin bütün oyu Kemal Kılıçdaroğlu'na akar. Zaten ikinci seçime kalırsa da bombalar patlar. Ülkede bir takım sorunlar yaşanır 15 günde. 15 günde bunların hepsi yaşanır. Biz mahvoluruz. İkinci seçime hiç kalmasın. İkinci seçime kalırsak kesin kaybederiz. Bir kere bunların hepsi öncelikle varsayım. Yani bombalar patlar mı? İkinci seçime kalırsa bir problem olur mu? Hani herkesin Twitter'da yazdığı şeyi söylüyorum ben. Ya da bir takım hileler, hurdalar yapılır mı? Bunların hepsi varsayım. Bunlar muhtemelen olmayacak şeyler. Daha önce olmuş olmamış ben buna karışmıyorum. Şu anda herkes daha bilinçli. Bütün seçmenler chp tarafında da, İyi Parti tarafında da, Muharrem İnce tarafında da, Recep Tayyip Erdoğan tarafında bile bütün seçmenler daha bilinçli olduğu için ben bunların olacağına ihtimal vermiyorum. Olsa bile şöyle bir şey de var. De ki ülkeyi karıştıracak bir takım şeyler oldu. Seçim bir kesim tarafından bu şekilde kazanılmaya çalışıldı. Ya bu zaten olacaksa ilk turdan önce de olur arkadaşlar. İlk turda şu ikili senaryoya geldiğimiz zaman diyelim ki Muharrem İnce veya diğer adaylar çekildi. O zaman eğer birileri böyle bir şey yapacaksa bunu ilk turdan önce de yaparlar. Yani ilk turla ikinci tur arasında ne fark var? İkinci tura kalırsa ne avantajı var? İkinci tura kalırsa videoları da görüyorsunuzdur. Benim bizzat tanıdığım kişiler de var ve Twitter'da da bunu çok yazan var. Abi ben ilk turda ben AK Parti istemiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı istemiyorum. Ben bundan bıktım. Ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu hiç istemiyorum. O yüzden ben Muharrem İnce'ye vereceğim diyen bir sürü insan var. Bakın ben hep CHP'li bir insandım. Yani son zamanlara kadar öyleydim. Ve ilk turda oyumu Muharrem İnce, ikinci turda da Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Şu an kendi kişisel düşüncelerime geçtim. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekler var. Yani benim Kılıçdaroğlu'na veriyor olmam demek bütün insanların Kılıçdaroğlu'na vereceği anlamına gelmiyor. Yani siz Anadolu'daki olayların farkında değilsiniz sanırım. Bilmiyorum ama şunu diyen çok kişi var. Ben ilk turda Muharrem İnce, ikinci turda da asla ve asla Kılıçdaroğlu'na vermem, Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Bunu diyen çok kişi var. O yüzden şahsen ben Muharrem İnce'nin çıkmasını istiyorum bir üst tura. Çünkü Muharrem İnce hem Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek kesimden oy alabilir, hem MHP kesiminden oy alabilir, hem Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek, yani vermeyecek, sıkılmış ama başka aday göremeyen insanlar tarafından oy alabilir. Ama Kılıçdaroğlu maalesef bunu alamıyor. Adam diyor ki Kılıçdaroğlu'nun karşısında şeytan olsa ben o şeytana vereceğim diyor. Bunu niye diyorlar? Bunu demeleri mantıklı mı? Bilmiyorum. Bence değil. Bence çok saçma bir düşünce. Ama insanlar ve bunu az bir kesim değil, çok büyük bir insan bunu diyor. Siz kulaklarınızı buna kapatıp gözlerinizi buna kapatıp diyebilirsiniz ki onlar troll. Eyvallah. Ama seçim günü geldiği zaman oylar çalındı diye ağlamayın.
Kemal Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan baş başa kalır eğer Muharrem İnce çekilirse ve Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa oylar çalındı diye ağlamayın. Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tura geçer, Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa oylar çalındı diye ağlamayın. Çünkü siz Anadolu insanı, yani siz derken biz hepimiz yapıyoruz bunu. Anadolu insanının nabzını düzgün tutamıyoruz. Maalesef tutamıyoruz arkadaşlar. Böyle değil bu iş. Ha, Kılıçdaroğlu kazanabilir mi? Evet, bence yüksek bir ihtimal kazanabilir. Peki Kılıçdaroğlu zaten kazanabilirse bırakın ilk turda Muharrem İnce veya Sinan Oğan veya her kimse seçime girsin. Girmesinin bir zararı yok. Oyları bölecek de ikinci tura kalsın abi. 15 gün, 15 günde ne olabileceğini sanıyorsun sen? 15 günde bir şeyler değişiyorsa zaten hiçbir şey sağlam temellere kurulmuş değildir ki. Zaten değişebilir. Zaten hiçbir şeyin garantisi yoktur ki. Böyle bu şekilde mi gideceğiz seçime? Bırakın insanlar demokratik haklarını kullansınlar. Bırakın Muharrem İnce girsin seçime. Bırakın Recep Tayyip Erdoğan girsin. Bırakın Kemal Kılıçdaroğlu girsin. İlk turda bir görelim. Belki Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla oy alacak. Bunu nereden biliyorsunuz? İki tane sikindirik anket sonucuna bakarak bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz? Twitter'da CHP'li biri anket açtığı zaman Kemal Kılıçdaroğlu kazanır. Memleket Partili biri açtığı zaman Muharrem İnce kazanır. AK Parti biri açtığı zaman Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Bunu nasıl söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar? Benim tek demek istediğim şu. Bırakın ilk turda katılacak olan katılsın. Oyların bölünmesi diye bir durum yok. Muharrem İnce katıldı diye Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanacağı gibi bir ihtimal yok. Recep Tayyip Erdoğan kazanacaksa zaten kazanacağı için kazanacaktır. Anlatabildim mi? Geçen seçimlerde de olduğu gibi Muharrem İnce adam kazandı diye Recep Tayyip Erdoğan kazanmadı. Recep Tayyip Erdoğan kazandığı için Muharrem İnce bu lafı kullandı. Neden sonuç ilişkisini lütfen düzgün kuralım. Sinirden konuşamıyorum. Twitter'da bir sürü yazan var. Artık bu videoyu atacağım altlarına. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Basit bir şekilde açıklamaya çalıştım. Yorumlarda mutlaka aklınıza takılan sorular olursa yazın arkadaşlar.